Merhaba arkadaşlar. Bozcaada'ya geldik. Bozcaada'da bir gün duracağız. Hemen mini bir pansiyon tuttuk. Oraya geçelim, eşyalarımızı bırakalım. Ardından dışarı çıkıp yemek yiyeceğiz. Acıktık. Böyle bir mini pansiyon tuttuk. Günlüğü beş bin T L civarı. İki kişi. <clears throat> Hemen pizza söyledik. Buranın meşhur pizzacılarından. Fiyat listesini de paylaşmış olayım sizle. Pizzası gayet güzeldi bu arada. Salatası efsane. Fiyatlar bu şekilde. Sonra arkasından incirli muhallebi ve az sütlü americano. Muhallebinin fiyatı üç yüz lira civarında. Yani bu hesap üç yüz lira, öyle söyleyeyim. Muhallebi, kahve ve çay. İki tane çay içtik üç yüz liraya. Gayet de Bozcaada'nın en güzel yerlerinden. Ertesi gün oldu. Şu an e, Ayazma plajına gidiyoruz arkadaşlar. E, sizi fazla sıkmamak için videoyu hızlandırdım. Gördüğünüz gibi yollar genelde bu şekilde. Bozcaada'ya on dakikalık mesafede bir butik oteldi burası. Gayet de keyifli bir yer. Kahvaltısı inanılmaz güzeldi. Reçelleri inanılmaz güzeldi. Hepsi de doğal. Doğal ürünler. Arabamızı park ettikten sonra Ayazma plajına geçeceğiz. Burada dikkatim bir koy çekiyor. Ayaz, Ayazma plajı sol tarafta kalıyor. Burası sağ tarafta. Böyle bir koy dikkatimi çekti. Kimse de yoktu. Buraya da bir uğramak isterim en son. Gayet de güzel görünüyor. Büyük bir koy. Rüzgar olmasına rağmen gördüğünüz gibi dalga yok. Gayet ferah bir yer yani. En son vaktim olsa buraya uğramak istiyorum. Çok merak ettim burayı. Gayet de sığ bir deniz. Gördüğünüz gibi sarı şort çocuk. Çok güzel görünüyor bu arada. Niye bu kadar boş ki anlamadım. Gayet boş, sakin ve huzurlu bir yere benziyor. Evet, Ayazma plajının girişine geldik arkadaşlar. Ayazma plajının girişi bu şekilde. Sağda hemen White'in yeri var. Orada yemek yiyebilirsiniz. Bayağı meşhur bir yer. Çeşit, envai çeşit meze var.
Balık türleri var, ızgara türleri var. White yeri. Orayı çekmedim ama biraz kalabalıktı. Ama güzel, popüler bir yer yani. Ayazma plajının hemen üstünde. Evet, gördüğünüz gibi Ayazma plajı biraz kalabalık. Bu arada burası ücretsiz bir plaj. Şezlong kiralarsanız ayrı mesele de normal havlunuzu atıp girebilirsiniz. Özellikle sağ taraflarda çok boş yer var. Oralarda çok temiz. Biz hemen sağ tarafta bir yere geçtik. Çünkü fazla durmayacağız. Gördüğünüz gibi direkt kum plajı. Saf kum. Hemen bir telefonla beraber denize giriyorum. Su çok güzel. Hiç soğuk değil yani. Ayazma plajı genelde soğuk derler ama hiç de soğuk değildi. İnsanlar gayet keyifli vakit geçiriyor. Herhangi bir ücrete tabi değil bu plaj. Gördüğünüz gibi. Şezlong isterseniz şezlong'a para verebilirsiniz. Çok keyifli. Birazdan deniz altına da sokacağım kamerayı. Deniz altında görün. Buraya gelmek isterseniz diye. Aklınıza fikir oluşmuş olur. Su çok güzel. Hiç dalga yoktu. Çok keyifli. Burada güneş biraz kapattı bu arada. O yüzden kamera görüntüsü biraz böyle soldu. Şansımıza büyük bir bulut geçti güneşin önüne. Genelde böyle şeyler beni bulur. Drone götürürüm, rüzgar olur. Drone götürmem, yaprak kımıldamaz. Evet, suyun altı bu şekilde. Sırf kum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz. Çok keyifli bir plaj. Bozcaada'nın zaten en meşhur plajı burası sanırım. Burası biraz derin taraf. Gördüğünüz gibi buraya kadar hep kum. Yani şöyle söyleyeyim, yirmi otuz metre ilerideyim şu an plajdan. O kadar kalabalık olmasına rağmen hala pırıl pırıl.
Emekli olsam Bozcaada'da yaşanır ya. Yaşardım yani. Evet arkadaşlar, birazdan çok merak ettiğim diğer koya geçeceğim. Kimsenin olmadığı koya. Orayı da sizlere göstermek isterim. Evet, diğer o bakir dediğim koy bu şekilde. Ee, tabii biraz insan var ama o kadar büyük koy ki çoğu yerde boş yer bulabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela burada bile arkalar falan bomboş. Denizin içi kalabalık değil. İnanılmaz bir yer. Buraya gelirken tek tavsiyem size, e, kendi sandalyeniz ya da bir tane şemsiye gerekli olabilir. Her zaman çünkü güneş böyle kırgın olmayabilir. Bizim şansımıza biraz güneş kırılmıştı. Rüzgar vardı. Şemsiyesiz de idare edebildik. Ama bu koy gerçekten harika. Bu koyun ismi Sulubahçe Plajı olarak geçiyor. Sulubahçe, aklınızda olsun. Ayazma plajından üç yüz metre ileride hemen. Gelen arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle şemsiye getirmesi gerekiyor. Şemsiyesinin altına gelsin gelecekler. Gayet ferah bir yer. Bu arada biz Ayazma'nın oradan yürüdük ama ileriden de bir giriş var. Hatta orada bir lojman gibi bir yer var. Sulubahçe plajı yazarsanız direkt oradaki girişe götürüyor. <laughs> Millet gayet mutlu. Burada da kamerayı denizin içine sokayım. En azından bir fikir oluşur. Ki deniz gayet temiz görünüyor. Plajı çok keyifli ya. Gördüğünüz gibi kum. Gayet hoş bir plaj. Huzurlu bir plaj. Burada şöyle bir şey var bir de. Şemsiyenin dışında bir de yiyeceklerinizi ve içeceklerinizi mutlaka getirin. Burada işletme yok. Sadece bir tane sol tarafta az önce geçerken görmüşsünüzdür belki, bir tane tekne var. Küçük bir sandal gibi bir şey. Onda soğuk içecek falan satılıyor. İşte alkol alanlara alkol, bira falan var. Kola var. Meşrubatlar var soğuk. Ufak tefek aperatif yiyecekler var. Onun dışında burada işletme yok. Bilginiz olsun.
Ayazma'nın biraz ilerisinde var. Yani büfe tarzı isterseniz o tarafta var. Oradan da alabilirsiniz ya da Bozcaada'nın merkezine alıp gelebilirsiniz. Ama burayı çok beğeneceğinize eminim. Buraları biraz taşlık. Zaten burada fazla kişi yok dikkat ettiyseniz. Gerisi ve ilerisi sırf kum. Çok keyifli. Şu plajın uzunluğunu fark ettiniz mi? Bayağı bir uzun bir, bir plaj. Nasıl bu kadar sakin kalabilmiş? Ki sezonun ortasına gittik yani. Birazdan kamerayı denizin içine sokacağım. En azından denizin içinde görmüş olursunuz. Ona göre Bozcaada'ya gelecekler buraya gelmeyi planlayabilir. Biz Bozcaada'nın biraz uzağında otel tuttuk. Çünkü Bozcaada'nın içi o kadar karışık ki, o kadar dar ki ne arabayı götürebiliyorsun, sokabiliyorsun. <clears throat> Girişte çıkışta sorunlar oluyor. Ha, motorla falan gelirseniz ya da doğrudan yürüyerek gelirseniz feribotla, o zaman şehir merkezinde de bayağı bir güzel oteller var, butik oteller var. Onları tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi denizin içinden plajımız bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi çok cam gibi deniz. Çok güzel. Çok berrak, çok temiz. Ben çok keyif aldım. En ufak bir taş yok ya buralarda bu arada. Hiç deniz ayakkabısı falan getirmenize gerek yok buraya. Çok beğeneceğinize eminim.
Ayazma şu karşıda kaldı. Dağın ucunun sağ tarafı. Bu da denizin içi arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya? İnanılmaz. Maldivler gibi. Bence buranın değeri yeterince bilinmiyor. Herkes direkt Ayazma'ya giriyor orada. Ne olduğunu bilmiyor sonrasında. Bir de başı biraz koyu gibi o koyun. Ama ilerisi çok farklı. Ben valla telefon sayesinde gördüm ilerisinin güzel olduğunu. Zoom yaptım. Sonra burayı fark edince gelmek istedim. Keşke en baştan buraya gelseydim. Harika. Şuraya bakın. Bayağı uzaklaşmışım hala. Ha, gördüğünüz gibi burası. Az önce bahsettiğim sandal. Bunun içinde e, bakkal gibi malzemeler var. Direkt alışveriş yapabilirsiniz buradan. Farklı olmuş biraz. Kumu görüyor musunuz? Kum aynı, bak plaj bu şekilde, denizin içi de aynı bu şekilde. Maldivleri aratmıyor yani bence. Çok temiz ya, çok güzel bir plaj. Bir daha Bozcaada'ya gelsem ben direkt buraya gelirim. Sadece bir şemsiye getiririm yanımda. İçeceklerimi alırım, yiyeceklerimi alırım, gelirim. Çok sakin, çok temiz. Artık bıktık popüler plajlardan. Gerçekten insan biraz sakinlik istiyor. Kargaşa istemiyor. Tam burası benim aradığım yer.
Şimdi sırada Çiçek Pastanesi'nde dondurma yemek var. İnanın dondurması çok lezzetli. Direkt içinde komple meyveleri atmışlar.
Saçma.
Burası da Bozcaada Kalesi. Biraz şehir merkezinde dolaşalım. Burayı bilmeyen yoktur zaten. Kale çok ihtişamlı bu arada. Buranın içine hiç girmedim acaba. Giriliyor mu bilmiyorum, emin değilim. Hiç drone bile gezerken içinde insan görmedim.
Çekiyor mu şu an?
Biraz da sokaklarını dolaşalım. Kameramız çekiyor mu emin olalım.
Çekiyor valla.
Evet. Bozcaada'nın sokakları meşhur. Dar sokakları. Bu aralarda biliyorsunuzdur zaten. Restoranlar var, kafeler var. Kahve içilecek yerler var. Akşam buralarda çok ayrı oluyor. Çok keyifli oluyor. Akşam çok kalabalıktı. Ben buraları çekmek istemedim. İnsan kalabalığı çok fazlaydı. Milleti rahatsız etmek istemedim ama akşamı da çok güzel. Burada da müze var. Gördüğünüz gibi buraya da girmek istemedim. Müzeler çünkü izleyicilere biraz sıkıcı geliyor. Buralarda hep balık restoranları var.
İnşaatı bitmiş.
Akşamlar bayağı eğlenceli oluyor buraları. Yukarılarda Rum sokakları var. Türk mahallesi var, Rum mahallesi var. O yukarılara şimdi çok çıkmayacağım ama şöyle bir tur açacağım. Sonra çarşıya doğru devam edeceğim. En azından hiç gelmemiş olanlar bir tur görsün. Kafasında yer olsun nereye gideceğine dair. Nereye gezeceğine dair. Sağ tarafta kilisemiz var. Burası tarihi bir kilise. Meryem Ana Kilisesi olarak geçiyor. Önceki videomda drone görüntüsü de olması lazım. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi evler bu şekilde. Sol tarafta Madam'ın kahvesi meşhur. Oradan her türlü kahvesi içebilirsiniz. Reklam değildir. <laughs> Ben bu arada Reels için de bir tane video çekiyorum bu arada yürürken.
Şu evler çok güzel, çok beğeniyorum. Bu görüntüleri de bu arada şu an karnımda aksiyon kamerası var. Karnıma bağlı. Yürürken çekiyor. Ondan biraz sarsılıyor fark ettiyseniz. Ha, gimbal'a çekseydim gimbal'da daha farklı olabilirdi ama bu daha rahat geldi. Arada dikey çekimlere devam ediyorum. Ben bu sokakları çok seviyorum. Evet, yine güzel bir yer gördüm. Dayanamıyorum ve çekiyorum. Buralarda bol bol fotoğraf çekilebilirsiniz, video çekebilirsiniz. Sokaklar çok renkli. Çok keyif veriyor. Buradan yine kalenin oraya çıkacağız şimdi. Daha yukarılarda da var. Çok güzel yerler var da yukarılara çıkmak istemedim. Buraya bence motorla gelmek çok mantıklı olabilir. Motor serbest onu tam bilmiyorum ama motorla sanki böyle çok keyifli olacak gibi geliyor bana. Burası da bir meydan.
Kalenin oraya geldik. Kale. Çevire çeviririz bir şeyler ha.
Evet, sizce Bozcaada'da
Spora da içebiliriz. Neydi o?
atladığım, gezmediğim yer var mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
En sondaki neydi ya?
Merak ettiğiniz şeyler olabilir. Onları da yorumlarda sorabilirsiniz. Anında cevap vereceğim.
En sondaki yerin adı neydi?
Onun haricinde yani videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz mutlu olurum. Yorum yaparsanız da en azından başka insanların önüne de video düşer. Sonuçta ne olursa olsun bir emek var. Emeğim biraz karşılık gördü mü daha motivasyon olur benim için de, daha fazla video çekerim. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hayatım pro içiyorduk ya.
Hı.
Neydi onun ismi? Tersane mi? Tersane miydi?
Saltane.
Ha tamam. Gidebiliriz oraya. Pro içelim. Pro yanında mı pro?
Ne yanına?
Tamam. Nasıl güzelmiş yere.
Hı?
Nasıl güzel yere kurmuş.
Hmm.
Biliyor musun?
Hı? Denize gidiyorlar orada ya.
Mekan ne biçim yer, denize sıfırına sıfırı.
Kalabalıklar gelirsin ya.